Van'ın turizm potansiyeli en yüksek ilçelerinden biri olan Edremit'te, turistlere farklı bir tatil deneyimi yaşatmak amacıyla yüzen otele dönüştürülecek atıl durumdaki Rafet Ünal isimli feribot, Bitlis'in Tatvan ilçesinde Van Gölü'ne indirildi. Dört katlı feribot, burada özel döşenmiş geniş kabinleri, jacuzzi, kafeterya, dinlenme salonu, internet, sauna ile düğün ve konferans salonu imkanlarının sunulacağı bir otele dönüştürülecek. Tersanedeki altyapı çalışmalarının ardından Van Gölü'ne indirilen bin altı yüz seksen ton ağırlığında, seksen iki metre uzunluğunda ve on dört metre genişliğindeki yüzen otel ile turistlere mavi ile yeşilin buluştuğu eşsiz manzarada tatil imkanı sunulacak. Feribottaki çalışmaların yıl sonuna kadar tamamlanması planlanıyor.